Akrep ve sevgili yükselen akrep burçları, bu haftaya biraz böyle finansal gündemlerle başlıyorsunuz. Ödemeler, harcamalar, gelirler, giderler, işte birazcık bunların dengesini yapmalıyım derken bulabilirsiniz kendinize. Ee, aynı zamanda gündem maddelerinizde kredi, vergi, miras, nafaka gibi konular varsa bu konularla ilgili de e, gelişmeleri bu hafta içerisinde yaşayabilirsiniz. Evli olan akrep burçlarının eş gelirleriyle alakalı gündemleri söz konusu olabilir. E, eşin gelirleriyle alakalı bazı planlamalar, gelişmeler e, söz konusu olabilir. Bunu da konuştuğunuz bir hafta olabilir. Ve bu hafta finansal e, gündemler dedik, harcamalar dedik, karşınıza e, organizasyonlarla alakalı bazı harcamalar çıkabilir ve bu organizasyonlardaki harcamalar aniden e, çıkacak olabilir. Ortağınızın ya da yakın çevrenizin ya da kardeş veya kuzenlerinizin birden çıkacak konularıyla ilgili harcamalar yapacak olabilirsiniz. Ya da onlara bu anlamda maddi destek gösterecek olabilirsiniz. İşte bu yüzden finansal dengenize sizin de dikkat etmeniz gereken bir hafta diyebiliriz aslında. Ee, aynı zamanda arkadaşlık çevrenizle ilgili de sürpriz gelişmeler söz konusu olabilir. Arkadaşlık çevreniz genişleyebilir. Bazı arkadaşlarınızla yol ayrımı söz konusu olabilir. Ee, ya da yeni çevreye girip yeni arkadaşlıklar da edinecek olabilirsiniz. Bu yeni çevrenizle alakalı bazı iş görüşmeleri, e, iş imzaları da söz konusu olabilir. Ve Venüs'ün terazi seyahatiyle birlikte biraz daha iç dünyanıza yönelmek isteyebilirsiniz. Kendi iç dünyanızın keşfiyle ilgili biraz daha derinlere inmek isteyebilirsiniz belki de. Dua, ibadet, meditasyon, yoga, bunun gibi işte hem ruhunuza hem bedeninize iyi geldiğini hissettiğiniz aktivitelere önem vermek isteyebilirsiniz. Ee, Karşınızdaki ihtiyacı olan insanlara biraz daha böyle e, daha empatik yaklaşabilirsiniz. Sevgi olana sevgi e, ihtiyacını karşılamak isteyebilirsiniz. Maddi manevi anlamda etrafınızda birilerine dokunmak istediğiniz bir dönem olabilir Venüs'ün terazi seyahati. Biraz daha böyle manevi temalarınızın arttığı, maneviyatla ilgili konulardaki gündemlerin yoğunlaştığını hissedebilirsiniz Venüs'ün terazi seyahatinde.